Evet sevgili dostlar, Employin beşin YouTube kanalında şu an karşımda Emre Karasu var. Biz tabii bu kayıttan önce, bu çekimden önce biraz tanıştık. Geçen hafta hafta içerisinde telefonla da tanıştık. Emre Karasu bizim otuz Ocak'taki burs çekilişimizin kazananı. Aslında birinci kazananı vardı, sonra yedekler vardı. Enteresan bir hikaye <laughs> oldu bir, bir ay içerisinde bizim açımızdan da. İşte böyle yedekteyim diye ya bana çıkmaz falan diye düşünmeyin. Üçüncü yedekte olan, yani listenin aslında dördüncü sırasında olan Emre Karasu'ya çıktı şu anda burs. Ve karşılıklı okeyleştik. İnşallah İngiltere'ye eğitime gelecek. Emre merhabalar.
Merhabalar Ahmet Bey.
<laughs> Nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ya ben şimdi böyle çekimlerde falan doğal olmayı seven birisiyim, tamam mı? Şimdi mesela böyle bir şeye çekimde biz seninle az önce konuştuk, nasılsın iyi misin dedik aslında, tamam mı? Ama böyle çekim kayıt başlayınca insanlar diyor ki hemen böyle işte nasılsın iyi misin falan, bana çok komik geliyor, tamam mı?
<laughs> Aslında doğa, doğal akışta alsaydık kaydı daha iyiydi sanki.
<laughs> Az önce değil mi? Az, az önceki az önceki konuşmamızı kaydetsek, yayınlasak daha güzel olurdu muhabbetimizi.
Aynen.
Neyse Emre seni tanısın. Ben tanıdım da seni tanısın izleyicilerimiz.
Merhaba, ben Emre. Ee, öncelikle kendimi tanıtayım. Ben uluslararası bir firmada çalışıyorum. Yurt dışı hedefi olan biriyim. Zaten çalıştığım firma da yurt dışında çalıştığı için orada da yurt dışı hedefi olan biriyim. İngilizceye çok önem veriyorum. Çünkü bir eksiğim vardı bu konuda. Türkiye'de yaklaşık olarak dört beş yıldır İngilizce eğitimi alıyorum. Ama bir türlü istenen seviyeye gelemiyorum konuşma anlamında. Benim de her zamanki hedefim şuydu. Yani gidip yurt dışında bir eğitim alabilmek. Ama bunu alabilmek çok mümkün değil şu an Türkiye şartlarında. Çünkü çok zor. Özellikle bir yerde çalışıyorsanız ve oradan ücretsiz izin almanız gerekir. Hem bir ücretsiz izin alıp hem bir gelir kaynağınız olmadan dışarıda bir eğitim almak çok zor. Bunun araştırmasını yaparken Study Kurs'un blog sayfasına denk geldim aslında. İlk orayı okudum.
Hmm.
Londra Hayalimiz diye bir blogunuz var. Şey, e, bir yazınız vardı. Onu okudum. Sonrasında Employin beşi gördüm. Employin beşin böyle bir çekilişi olduğunu gö- gördüm. Ama açık konuşmak gerekirse ben bunun hani olacağını düşünmüyordum. Yani o kadar olacağını düşünmüyordum ki ben doldurdum. Hani yüzde seksene yüzde sekseni kadar C V'nizin dolması gerekiyor. Profilinizin dolması gerekiyor. Yapıyorum yapıyorum dolmuyor. İşte yetmiş beşte falan kaldı ya dedim işte. Buradan belli ya falan dedim yani. Hani <laughs> bir türlü yüzde seksen, bir türlü yüzde seksen olmuyor mu dedim yani.
Aa, güzel.
Olmayacak gibi değil. Ben de inat ettim, zorladım biraz. Sonra fotoğraf falan koydum. Aa dedim yüzde seksen oldu işte. Hani bir yere de tıklamıyorsunuz. Yeşile dönüyor ekran. Çekiliş hak kazandınız. Ya böyle şey mi olur dedim. Hani bir yere tıklamamız gerekiyor falan. Hani böyle profil doldurunca çekilişe mi <laughs> profil doldurunca çekilişe mi katılır falan dedim.
Hmm.
Ya neyse sonunda hani çekilişe katıldığımı düşündüm.
Hı.
Ama Yani uçtu gitti benden. Ya o anda doldurdum aa falan dedim. Çünkü şimdi Employin five bir kariyer sitesi diyor. Ancak bir iş ilanı yok içinde.
<laughs> O da güzel. Tamam, çok iyi.
Ya bu nasıl kariyer sitesi kardeşim? Hani iş ilanı olması gerekiyor kariyer sitesinin içinde. İş ilanı yok. Allah Allah. Ya burada bir gariplik var diyorum kendi kendime ama.
<laughs> Çok güzel.
<laughs> Neyse sonra, neyse sonra sonra gerçekten hani doldurdum geçtim ben.
Emre devam. Süper. Ee?
Hani arada bir Employin five'tan mail geliyor. Hani çekilişi az kaldı, heyecanlı mısınız falan diye. Ben de bakıyorum, ha tamam otuz Ocak'mış falan, bakarım falan diyorum. Sonra işte bu iş yoğunluğu vesaire derken ben bakmadım. Hani Instagram sayfası olduğunu dahi bilmiyordum bu arada ben. Study, study, study kursa falan da hani bakmadım hiç.
Allah.
Çünkü ben çıkmayacağımdan o kadar eminim yani. Benim doldurma amacım olur da bir yurt dışında iş olanağı olursa mail olarak haber gelsin. Hani şöyle bir pozisyon açıldı gibi mail gelsin.
Hmm.
Ama baktım ki orada pozisyon da açılmayacak yani.
<laughs>
Neyse. <laughs> Neyse sonra ta ki bu hani hangi gündü? bir Mart veya iki Mart gecesi işte sizden mail alana kadar. İşte baktım mailime,
Sen otuz Ocak'ta biz çekiliş yaptıktan sonra hiç bakmadın mı sonrasında?
hiç bakmadım. Ben sizden mail gelene kadar hiç bakmadım.
Allah Allah.
Mail geldi. Şimdi bakıyorum işte ben Ahmet Öncü, işte Employin five proje yöneticilerindenim. Siz üçüncü yedeksiniz ama size kaldı falan diyorum. Okuyorum ya hadi ya falan diyorum tam böyle. Sonra annem falan oturuyoruz. Eşim falan var. Annem falan var. Böyle oturuyoruz hep birlikte. Ya dedim ben Londra dil eğitimine gidiyorum dedim. Tamam mı annem? Ya saçmalama seni kandırıyorlardır dedi. <laughs> Ya dedim ne oldu? Ya dedim kandırıyorlarsa da yapacak bir şey yok ya. Sonuçta çıkmış dedim. Bir bakalım yani. Ya kandırıyorlarsa da kandırıyorlar artık yapacak bir şey yok dedim. Sonra size yazdım işte. Baktım numara da yabancı numara yani. Yani İngiltere numarası. Türk numarası da değil yani.
Evet.
Hani e, güvenilirliği biraz daha şeye düşüyor bu sefer. Çünkü mesela işte LinkedIn'de olsun, e, WhatsApp'ta olsun vesaire yurt dışındaki numaralardan böyle şeyler gelir. İşte Telegram'da olsun. İşte çekilişimiz var, katılmak ister misiniz? Bu özellikle kripto borsasıyla alakalı çok fazla gelir. Ama diğer türlü de işte Green Card'tır vesairedir. Bu tarz çok fazla şeyler gelir. Yani o yüzden dolayı çok da hani ihtimal vermedim ta ki sizle konuşana kadar.
Ya bak biz şimdi bak on beş yıldır ben İngiltere'deyim. Tamam, Türkiye'ye çok sık geliyorum gidiyorum ama Türk telefonum var. Hiç değiştirmedim yani. yirmi senedir falan hiç değiştirmediğim Türk telefonum var. Ama işte Türkiye'de yine de yaşamayınca tam anlamıyoruz. Bizim reklamcı arkadaşlar, çok kaliteli bir reklamcı ekibimiz var bu arada. Konya'da merkezleri. Atlı Karınca reklam. Onların reklamını da yapayım. Onlar bana ısrarla diyorlar ki ya Ahmet Bey abi yani bak burada çekiliş meselesi Türkiye'de artık iyice güvenini kaybetti. Ya diyorum bak biz bunu daha önce yaptık ve vereceğiz ve biz İngiltere merkezli bu şeyi yapabiliyoruz yani. Biz bunu daha önce de üç defa yaptık. İnsanlar buraya geldi Study Course'ta vesaire. Bu bir lansman sonuçta, bir duyuru amaçlı yapılan bir şey ve biz bunu hediye edeceğiz. Amacımız da Employin five'da kariyer hedefi olanlar, yurt dışında kariyer hedefi olanlara bir destek olsun. Yani nedir? İş İngilizcesi eğitimi olsun. Yerinde olsun, Londra'da olsun ya da İngiltere'nin herhangi bir yerinde fark etmez. Yerinde olsun.
Yok falan dediler onlar. Ben yine adına yine bu çekilişe inat etmiştim yani. Şimdi bak sen söyleyince daha da iyi anlıyorum. Ya demek ki bayağı böyle çok mesajlar geliyor, şeyler geliyor. Enteresan yani. E peki.
Ya Türkiye'deki şu var, şu, şu- Türkiye'de şu çok yanlış. Mailing, yani mailing marketing, mailing marketing olayı aşırı yanlış ilerliyor. Yani her şeyi mail atmaya başladılar Türkiye'de artık. Yani Trendyol, Hepsiburada'sı vesairesi, tüm giren firmalar ya bir mail bombardımanına tutuluyor kullanıcı ve artık okumuyorlar zaten. Hani ben de çoğu maili okumuyorum bile.
Hmm.
Siliyorum direkt. Hani bunu aslında çok yanlış yapılıyor Türkiye'de. Biz de mesela bu yönde uluslararası firmada çalıştığım için biz de bu yönde bir çalışma yaptık. Mail yüzde doksanına ulaşıyor. Açan yüzde beş falan yani maili. Açıp okuyan. Açıp okuyup da linke tıklayan yok.
Ya evet evet. Yani aslında mail marketing diye e, uğraşıyorsun ama e-mail marketing aslında bir işe yaramıyor.
Evet, o çok bir etkisi olmuyor. Ya bence bence artık Türkiye'de ve dünyada da bence doğallık kazanıyor. Yani ne kadar doğalsanız, süreciniz ne kadar şeffafsa aslında o kazanıyor.
Evet evet evet. Tamam, ben burada bu arada izleyenler belki televizyonlarını yeni açan izleyicilerimiz vardır. Onlar için açıklayayım. <laughs> Employin beşte iş ilanı niye yok? Yani hani bir kariyer sitesi, bir kariyer nokta net gibi ya da bir başka kariyer siteleri gibi niye değil?
Evet.
Employin beş bir e, iş ilanı sitesi değil. İleride muhtemelen koyacağız. Firmaların iş ilanlarını koyacağız ama an itibariyle bir iş ilanı sitesi değil. Burada İngiltere'de ve özellikle Batı ülkelerinde, Amerika'da, Kanada'da, Avustralya'da, Avrupa'nın birçok ülkesinde büyük bir e, eleman açığı var. Beyaz yakalı eleman açığı var özellikle. Yönetici pozisyonunda ya da işte yazılımcılardan, mühendislerden, mimarlardan büyük bir açık var. Bu açığı kapatmak için insanlar da sürekli eleman arıyorlar. Biz de onlara bir çözüm üretiyoruz. Aslında bizim işimiz işverenlerle, insan kaynakları firmalarıyla. Biz onlardan para kazanacağız. Onlar girecekler sisteme, sizlerin C V'lerini tarayacaklar ve beş dakika içerisinde, oradaki beş var ya, Employee in five diyoruz, o beş dakika içerisinde bulsun.
Ben
Yani filtreleme sisteminden dolayı.
he.
Çünkü insan kaynakları firmalarının en büyük zorluğu, yani yaşadıkları problem C V taramak, C V bulmak, doğru C V'ye ulaşmak. Biz de güzel bir filtreleme sistemi yaptık ve sürekli geliştiriyoruz bunu. Yani arkada bir, e, yani şu an için manuel olan ama yakın zamanda e, yapay zekaya geçecek güzel bir algoritma çalışıyor. Yani gerçekten hoş bir şey hazırlıyoruz onu. O mantığı tamamen oturttuktan sonra da daha iyi. Yani sizler çok fazla bir iş ilanına ulaşmak yerine işverenler sizi bulacak. O şekilde.
Ya aslında benim size önerim şu, burada şu olur. Yani ben Employee in Five çok bu arada bu geçtiğimiz gün içinde çok araştırdım. Yani siteye de sürekli girip çıktım. Biraz daha sadeleştirilme olabilir. Bir tık böyle karmaşık geldi site.
Ya bu şimdi startup düzeyinde beta sonuçta tasarıma hiç önem verilmez. Dünyada böyledir. Yani Amazon'un ilk tasarımını görsen yatırım yapmazsın falan diye bir espri vardır yani mesela. Bundan on beş yirmi sene önceki ilk tasarımına yatırımcılar tasarımına yatırım yapmamış zaten. Fikre yatırım yapmışlar yani o fikrin gelişmesine vesaire. Ama inşallah güzel bir tasarım ekibimiz var. Onlar muhtemelen Nisan-Mayıs aylarında yeni bir tasarım ve yeni bir sadeleştirmeyle farkındayız yani onlar. Bu sonuçta bir
Ya ben sadece şey kullanıcı tarafından bakıyorum. Hani yatırımcı tarafından değil ama kullanıcı tarafından baktığımda bir tık sadeleştirilme olabilir diye görüyorum. Bir de şeyiniz çok iyi bu arada. Bu kişilik testi çok iyi. Ya ben bu arada çözdüm onu da. Yani tahminime yakın bir şey çıktı. Ve bunu çoğu yer şöyle ücretli veriyor. Yani siz kişilik testini çözüyorsunuz. Bir sayfasını size gösteriyor. Geri kalan dokuz sayfayı ne, ne yazık ki size göstermiyor. İşte belli bir para ödemeniz gerekiyor. Bunu tamamen ücretsiz vermeniz çok güzel bir şey.
Tabii tabii tabii.
Evet, yani o yönden insanlar evet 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 biliyorum.
Yani o çok pahalı bir şey bu arada. Yani her bir test için ciddi para ödüyoruz biz. Yani o.
Evet evet biliyorum ben.
<laughs>
Yani şöyle, ben daha önce birkaç kez çözdüğüm için biliyorum.
Evet,
Hani hiçbir zaman ben tam raporu alamadım.
evet,
Yani bir rapora da yani nereden baksanız iyi bir meblağ istiyorlardı o zamanlar için, hatta şu anda da bile. O yönden o raporu tamamen ücretsiz vermeniz çok güzel bir şey.
evet.
Yani kullanıcı açısından da kullanıcılar açısından da çok güzel bir şey. En azından kendilerini tanımış olurlar, hangi sektöre yöneleceklerini bilirler. Bu üniversite öğrenciler için geçerli bence. Henüz kariyerine yeni başlayacak arkadaşlar için.
Süper, süper. Peki İngilizce ile e, yani şimdi İngilizceye niye ihtiyaç hissettin onu sorayım. Yani kariyerinde bir şeye mi ihtiyaç hissettin?
Şöyle,
Aslında senin İngilizcen var birazcık. Yani biraz değil bayağı var benim tahmin ediyorum.
benim
Çünkü iyi bir firmada çalışıyorsun. Sonuçta İngilizce biliyorsun, kullanıyorsun. Araştırıyor muydun, bakıyor muydun son dönemde ya da gitmek istiyor muydun? Bir planın var mıydı?
şöyle şimdi çalıştığım firma global bir firma.
Hı
Dünyada globalleşiyor. Yani ufak bir köy haline geliyoruz.
hı.
İletişim kurabilmek, kaynakları okuyabilmek, trendi takip edebilmek açısından İngilizce çok önemli. Çünkü dünyadaki şu anda tüm bilgi, know-how İngilizce. E bunu okuyup anlaman gerekiyor ve karşı tarafa da aktarman gerekiyor. Bu yüzden şu an yani İngilizce ben çok önem verdim. dört beş yıl Türkiye'de dediğim gibi üzerine gittim. Ama e, speaking konusunda bir eksiğim var. Ya bunu e, ben yaşadım. Yani birkaç firmaya böyle başvuru yaptığımda globalde yurt dışında çalışmak istediğimde birkaç firmaya yurt başvuru yaptığımda yani speaking konusunda kaldım hep. Ama hani normal yeteneklerimin yeterli olduğunu düşünüyorum ben. Ama speaking olmayınca, yani insanlarla iletişim kuramayınca ne yazık ki ilerleyemiyorsunuz. E, burada dünyada bence şu anda ileride olacak şey, okulun hiçbir önemi kalmayacak. Sizin iletişiminiz ne kadar iyiyse o kadar iyi yerlere geleceksiniz. Yani duygusal zeka ne kadar kuvvetliyse, iletişiminiz ne kadar kuvvetliyse o kadar iyi yönetici olacaksınız veya beyaz beyaz yakalı olacaksınız. Yani okulunuz size sadece en başta yardımcı olacak. Bir yere bir adım atmak açısından. Ama bu yakında da kalkacak. Yani örneğin şu anda B T tarafında, yazılım tarafında okulun çok bir önemi yok. İnsan isterse lise, lise mezunu olsun ama programlamayı biliyorsa onlar için tamamdır.
Aynen.
Yani programlama dilini biliyorsa. Beyaz yakalı için de İngilizce biliyorsanız, çok iyiyseniz, kendinizi ifade edebiliyorsanız bu ortadan kalkacak dünyada. Böyle düşünüyorum ve o yüzden de İngilizce büyük önem veriyorum.
Kalkacak diyorsun ya Emre.
Evet.
Aslında kalktı yani. Doğru yani. Yani aslında kalktı. Sadece bundan biz ne kadar haberdarız o önemli olan yani. Ben şu burada görüyorum şu anda. İşe girenler, işte son dönemde e, yurt dışına gelen, burada işe girenler, bizim mesela benim şahsen çok ilgilendiğim, yardımcı olduğum, burada iş bulmalarına vesile olduğum insanlar var. Büyük firmalara girdiler. Onları görüyorum. Hiç kimse onlardan ne diploma sordu, ne sertifika sordu, ne hiçbir şey sormadı. Tamamen mülakatlardaki testlerden geçerek girdiler yani.
Evet, yani bu şu anda Türkiye'de bu mümkün değil. Türkiye'de çünkü şu anda hala o okulların vermiş olduğu kağıt parçasına bakıyor. Tabii ki şunu söylemiyorum. Yani bir Boğaziçi diplomasıyla işte herhangi bir üniversitenin diploması tabii ki bir değil.
<clears throat>
Tabii ki verdiği eğitim bir değil. Ancak orada hani diğer üniversitede okuyan arkadaş da hani şey yapmasın yani hani ben bir yere gelemeyeceğim gibi düşünmesin. Tabii ki onun bir adım önde, o bir adım önde. Çünkü aldığı eğitim çok kaliteli bir eğitim. Çünkü İngilizce alıyor çünkü eğitimi. Yani oradaki İngilizce muazzam bir şekilde İngilizce çıkıyor. Senden her zaman iki veya üç sıfır önde başlıyor hayata.
Evet.
Türkiye'de, o, hele Türkiye'de ise dört beş sıfır önde başlıyor. O açığı kapatman biraz daha zorlaşıyor. Ancak sen bunu işte dilinle, yapacağın master'la, yani yurt dışında yapacağın bir master'la tamamen kapatabilirsin. Hatta önüne bile geçebilirsin. Bu da yine dille olacak bir şey, iletişimle olacak bir şey.
Aynen aynen. Ben o zaman yine şunu yaparım. dört sene okulu öyle ya da böyle bitiririm. Çok sorun değil. Ama dört sene sadece İngilizceye odaklanırım.
Kesinlikle.
Sadece İngilizce mi hallederim? Başka hiçbir şey yapmaya gerek yok yani. Okulu bitir, diploma al işte o kağıt parçasına ihtiyacın varsa alırsın. Ya da hem İngilizce hem de onunla yani mesleğinle ilgili bir şey ise yazılımsa yazılım, ne bileyim mimarlıksa mimarlık, mühendislik farklı alanlarında ne istiyorsan onun üzerine mutlaka stajlar, çalışmalar bunlara odaklanır ve İngilizce kesin zaten yani İngilizce olmadan olmuyor.
Ya şöyle bence mühendislerin büyük bir kısmının bence İngilizce değil Almanca ama işletme, işte İ B F, İktisadi İdari Bilimler mezunların kesinlikle İngilizce bilmesi gerekiyor. Yani ben bunu aslında geç anlayanlardanım. Ya ben şu anda keşke şöyle yirmi ikili yirmi üçlü yaşlarımda olsaydım diyorum kendi kendime.
<laughs> Senin alanın ne bu arada onu sormadık ya.
Biraz geç anladım. Ben işletme işletme mezunuyum.
Sen işletme. Ha, hangi üniversite?
İşletme mezunuyum. İş, e, Gelişim Üniversitesi.
Gelişim Üniversitesi İşletme. Hazırlık okumuş muydun orada?
Ya okumadım çünkü e, şöyle ya aslında benim biraz eğitim hayatım karışık.
Hı hı.
Ben önce Sakarya Üniversitesi İşletme okudum. Ön lisans. Dedim ki bana iki yıl yeter ya, ben ne okuyacağım? Okumakla ne oluyor? İşte giderim, Yalovalıyım ben bu arada. Giderim Yalova'da işte ya esnaflık yaparım ya da herhangi bir hat, minibüs vesaire. O şart, onu alır, onu çalıştırır falan. Ya ben ben çok farklı yerdeydim ya, öyle öyle söyleyeyim size. Sonra <laughs> sonra oradan geleyim. Benim çok hayatım çok kötü, iyi bir şekilde değişti aslında.
Hı hı. Hı.
Sonra biri bana dedi ki ya Yalova'da işte çağrı merkezi açıldı. Türk Hava Yolları'nın çağrı merkezi açıldı. Gelsene çalışsana çağrı merkezinde dedi. Sonra ben dedim ki tamam çalışayım. Hani boş geziyorum bari dedim çağrı merkezine çalışayım. Çağrı merkezine girdim. Havacılığın içine girmiş oldum orada. Bilet satış vesaire. Aa dedim bu güzelmiş. Sonra işte dedim ki ben dedim o zaman bir dört yıllık lisans bitireyim dedim. Sonra dört yıllık lisans bitirdim. Türk Hava Yolları'na gelince dedim ki ya benim İngilizcem yokmuş. Yani ben var sanıyordum. Yokmuş öyle bir İngilizcem. <laughs> Sonra biraz da İngilizceye önem verdim. Açıkçası dört beş yıl yani büyük bir emek verdim. Çünkü çok geriden geldim. Büyük bir emek verdim. Ee, onun neticesinde aldım sayılır. Ama hala dediğim gibi yani yine eksiklerim var. Ee, iletişim yani biriyle oturup şu şekilde sizinle konuştuğum gibi konuşamam mesela. O kadar speaking'im yok. Yani bu mümkün değil zaten burada.
Yani evet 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 evet. Tamamdır inşallah. Yani şimdi tabii senin e, bu bursta şöyle bir şey var. İki haftalık bir iş İngilizcesi eğitimi, her şey dahil. İşte uçak biletin, konaklaman, eğitimin, bunların hepsi vizen, hepsi dahil. Ama altı aylık vizen olacak. Çünkü İngiltere otomatik en az altı aylık vize veriyor.
Aynen.
Dolayısıyla sen altı aya kadar e, eğitim alabilirsin. Kalabilirsin İngiltere'de.
Evet.
Eğitim almak istersen daha da uzun. Ya da işte birkaç defa bu sürede gelip gidebilirsin. Çok girişli bir vize oluyor çünkü o, o şekilde veriyor İngiltere. Değişmezse yani normal şartlarda öyle, şu güne kadar hep öyle oldu. İnşallah geldiğin zaman daha uzun da eğitim alabilirsin. Artık şirketten alacağın izne göre ya da e, kariyer planına göre yapabilirsin.
Evet ya ben de öyle düşünüyorum.
Başka söylemek istediğin bir şey var mı?
Yani arkadaşlar diyorum ki kesinlikle başvurun. Yani ben yaşadığım için söylüyorum size. Takip edin. Başvurup ve takip edin. Ya gerçekten çıkıyor yani. Bunu söyleyebilirim.
Evet evet. Yani illa çıkacak bir kişiye çıkacak illa.
Bir kişiye çıkacak evet. Bu herkes bu yani yedekte de olsanız olabilir yani.
İlla çıkacak.
Bu arada takip edin. Ben takip etmiyorum ama siz <laughs> takip edin.
Ya şöyle tabii biz bunu yani bu burs çıksın diye falan değil. Mevzu burada burstan daha öte bir kariyer fırsatı da çıkabilir. Çünkü orada da şu anda mesela bu pazartesiden itibaren employer'lara açılıyor burada.
Evet.
Employer'lar bakacaklar. Yavaş yavaş şeylere bakmaya, C V'lere bakmaya başlayacaklar. Yavaş yavaş iş teklifleri gelmeye başlayacak. O yüzden diyorum özgeçmişleriniz orada güncel olsun. Sürekli güncelleyin. Çünkü ne kadar güncelse, ne kadar güzel, dolu, her türlü bilgiler varsa şey sistem yukarı doğru çıkartıyor. Bir de ben işveren olarak baktığım zaman e bir bakarım bir tane C V var, boş, hiçbir şey yok. Dosya emek sarf edilmemiş, yazılmamış. Yani bilgiler yazılmamış varsa bile.
Yazılmamış. E diğer de öbür tarafta dolu birisi var. Onunla görüşürüm tabii ki.
Tabii ki.
En büyük bence burstan önce o yani. Amaç o zaten. Employin five'ın amacı o yani. Vallahi Emre çok çok memnun oldum.
Ben de çok memnunum.
Ee, sevgili dostlar, employin five nokta com'a üye olmayı unutmayın. Hem YouTube kanalına üye olabilirsiniz hem de tabii ki eğer yurt dışında bir kariyer hedefiniz varsa. İşte mimar, mühendis, yani genelde bunlar çünkü mimarlar, mühendisler ve özellikle yazılımcılar yurt dışında iş bulabiliyorlar. Çok daha rahat iş bulabiliyorlar. Dolayısıyla, e, sizler kaydolabilirsiniz. Özgeçmişinizi güncel tutun, dolu dolu tutun ve otuz e, Mart'taki çekilişi de kaçırmayın.
Bence de kaçırmasınlar.
<laughs> Tamamdır. Hadi kolay gelsin. Herkese selamlar İngiltere'den ve İstanbul'dan. İstanbul'dasın değil mi şu an?
İstanbul'dayım, İstanbul'dayım.
Tamam, tamam. Hadi herkese selamlar.
Selamlar.